Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. Bakalım ne gibi ürünler var. Hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta A101'lerde ne gibi ürünler var. Hep birlikte görelim. Şöyle kahvaltı setleri var. Bunlar beşli olarak satılıyor. Fiyatları 179 lira. Ve burada da yine böyle altılı olarak satılan da var. Onu da göstereyim sizlere. Evet, bu şekilde altılı, fiyatları da 179 lira. Bunlar gayet güzelmiş. Şu şekilde ürünler arkadaşlar. Şu şekilde de kapaklarıyla şöyle fiyatları da dediğim şekilde. Bunlar böyle bir de beşli olanı da var arkadaşlar. O da aynı şekilde. Burada şöyle göstereyim onu da. Bu bir adet büyük oluyor. Evet, burada da şöyle figürlü matara çeşitleri var. Fiyatları 129 lira. Şöyle de çok güzel böyle çeşitleri var arkadaşlar. Mataraların şöyle kızlar için ve erkekler için okulda kullanabilecekleri çok güzel böyle matara çeşitleri. Fiyatları da dediğim gibi 129 lira ve Sinbo markasının tost makinesi var. Hem ızgara hem tost makinesi olarak da geçiyor şu şekilde. Fiyatı 1599 lira ve aşure tenceresi var. Bunun da fiyatı 799 lira ve burada Kiwi markasının camlı ısıtıcısı var. Fiyatı 599 lira. Evet, bu da bu şekilde bir ürün arkadaşlar. Işıklı oluyor. Gayet güzelmiş cam. Fiyatı 599 lira. Evet, burada da şöyle cam meyvelik var ayaklı şu şekilde. Fiyatı 129 lira. Bu da gayet güzelmiş. 19 santim çapında. Evet, burada da şöyle sizlere saklama kabı göstermek istiyorum. Bunlar üçlü olarak satılıyor. Fiyatları 179 lira. Bunlar gerçekten çok güzel ürünlermiş. Şöyle ters koymuşum. Şöyle orta boy, küçük boy ve büyük boyu şöyle. Bunun tabi farklı renk seçenekleri de var. Şöyle mor rengi, lila rengi tonlarında olanı da var. Lacivert tonlarında olanı da var arkadaşlar. Üçlü olarak gerçekten çok güzelmiş. Böyle silikonlu, kapatınca sızdırmaz. Gayet güzel. Böyle saklama kabı, fiyatı da 179 lira. Evet, burada da yine böyle üçlü saklama kapları var arkadaşlar. Fiyatları 200 lira. Bunlar da bu şekilde. Bunlar da üçlü olarak hem dikdörtgen olanı var.
hem kare olanı var. Fiyatları da 200 lira. Bunlar da gayet güzel. Şöyle küçük boy, orta boy, bir de böyle büyük boyu var. Evet, burada da şöyle Gondol markasının beslenme kapları var. Fiyatları ise 29 lira 50 kuruş. Şöyle 3 farklı renk seçenekleri var. İç kısmı da bu şekilde arkadaşlar, göstereyim sizlere. Şöyle bir beslenme kutusu ve kristal saklama kapları da var. Bunlar da dört tarafı böyle kilitleniyor. Gayet güzelmiş arkadaşlar. Bunlar da hem kırmızı renkte hem siyah rengi var. Fiyatları ise bunların 34 lira 50 kuruş tane fiyatı. Ve burada da şöyle saklama kabı var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Bunda dediğim gibi böyle üç farklı renk seçenekleri var. Fiyatları ise 49 lira 50 kuruş. Fiyatları bu şekilde bunların da. Evet, Haccefer markasının da şöyle 6 parçadan oluşan tencereleri var. Onları da göstereyim. Fiyatları 1199 lira arkadaşlar. Şöyle boy boy tencere çeşitleri arkadaşlar, üçlü olarak satılıyor. Şöyle altı parçadan oluşuyor. Şöyle kapaklarıyla birlikte en büyük boyu bu şekilde. Orta boyu da şöyle göstereyim sizlere. Şu şekilde ve küçük boyu da bu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde. Fiyatları da 1200 lira. Şöyle. Evet, burada da şöyle saklama kapları var arkadaşlar. Bunlar Nofrost saklama kapları. Fiyatları 22 lira 90 kuruş. Fiyatları 650 milimlik oluyor. Ve elektrikli cezve var Pierre Cardin markasının. Fiyatları ise 549 lira. Ve Sinbo markasının da şöyle çelik elektrikli çelik cezvesi. Fiyatı ise 459 lira. Evet, burada da oto saklam bardak setleri var arkadaşlar, bakalım. Fiyatları ise bunların 300 lira. Şöyle sade oluyor. Şu şekilde bunlar şu anda kahve yanı oluyor. Şöyle altılı olarak her biri, fiyatı da dediğim gibi 300. Evet, burada da şöyle emaye sosluk var. Onun da fiyatı 200 lira. Evet, bu şekilde emaye sosluk fiyatı da 200 lira. Bunlar 18 santim çap, 16 santim çapında. Evet, burada da şöyle Jumbo markasının demlikleri var arkadaşlar. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatları 279 lira. Şöyle.
Evet, bunlar da bu şekilde bir ürün. Şu şekilde gayet güzelmiş. Bambu kapaklı. Gayet güzel bir ürün. Evet, burada da Estella kaseler var. Onu da göstereyim. Bu şu anda indirime düşmüş arkadaşlar. 81 lira 75 kuruşa düşmüş. Onu da göstereyim sizlere. Evet, bu şekilde kaseler cam 2500 cc çapında Paşabahçe'nin ürünü 109 liradan 81 lira 75 kuruşa düşmüş. Evet, Paşabahçe'nin de şöyle aura kaseleri var arkadaşlar. Aurası ise oval. 33 santim çapında, fiyatı 279 lira. Evet, borisikat cam cezveler de var. Onu da göstereyim bu şekilde. Bunların da fiyatları 59 lira 50 kuruş fiyatları şu şekilde. Evet, burada da şöyle sprey yağlıklar var. Fiyatları ise bunların ne kadarmış? 49 lira 50 kuruş fiyatları bu şekilde. Evet, burada da Güral Porselen'in tekli tabakları da var. Onları da göstereyim sizlere. Şu şekilde. Fiyatları ise 60 lira adet fiyatı oluyor bunlarda. Şu şekilde gayet güzelmiş. Tek renk oluyor arkadaşlar bunlar. Ve Keramika markasının şöyle desenli pasta tabakları var. Bunlar da tane fiyatı 49 lira. Farklı desenleri var mı diye şöyle bir bakayım. Evet, bu şekilde de desenleri var. Gayet güzelmiş. Ve fırın kapları var. Onu da göstereyim sizlere. Şöyle. Bunların da fiyatı 99 lira 50 kuruş. Fırın kapları ve salata kaseleri var. O da bayağı büyükmüş. Luminac markasının salata kaseleri arkadaşlar şu şekilde. Fiyatları 99 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve Luminac markasının şöyle kasesi de var. Şu şekilde bir model. Bu da fiyatı 119 lira. Ve burada şöyle kaseler de var arkadaşlar. Fiyatları ise 60 lira. Şöyle Kütahya porselenin kaseleri de aynı şekilde fiyatları 60 lira bu şekilde. Harfli borisikat kupa bardakları var. Onu da göstereyim. Fiyatları bunların 49 lira 50 kuruş fiyatları bu şekilde.
Ve üçlü olarak satılan da var arkadaşlar. Boriskat. Fiyatları ise bunların 99 lira 50 kuruş. Ayaklı kuplu gravürlü bardaklar da var. Şu şekilde. Bunların da fiyatları 16 lira 50 kuruş, kahve yanı oluyor. Ve kavanozlar var. Boriskat kare. Fiyatları ise 59 lira 50 kuruş fiyatları bu şekilde. Bunlar böyle bambu kapaklı oluyor. Ve şöyle dondurma kaseleri var. Her biri 250 cc çapında. Şu şekilde fiyatları ise bunların 49 lira 50 kuruş fiyatları. Evet, bunlar da kristal VIP Ahmet ürünleri. Şöyle kaseler var arkadaşlar. Bunların da fiyatları 75 lira. Bunlar mika oluyor arkadaşlar. Cam değil, bilginiz olsun. Ve böyle badyalar var. Onları da göstereyim. Üçlü, pardon bunlar badya böyle rendesi, süzgeci ve şöyle sıkacağı var. Onun şu anda fiyatını göremedim arkadaşlar. Evet, burada da şöyle kahvaltılıklar var. Tane fiyatı 29 lira 50 kuruş fiyatı bu şekilde. Ve burada da kaseler var. Onu da göstereyim. Fiyatları ise 79 lira 50 kuruş fiyatı. Evet, burada da şöyle saklama kapları var. 7 parçadan oluşuyor. Fiyatları 109 lira. Fiyatı bu şekilde. Evet, burada da şöyle espresso bardakları var. Fiyat 19 liradan 14 liraya düşmüş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.